Bu sözler HuggieBot'a ait. HuggieBot size sarılmak istiyor. Bazı insanlar robotik bir köpeğe ihtiyaç duyarken bazı insanlar sadece sarılmak isteyebilir. Bir miktar ürpertici görünüme sahip otonom bir robot olan HuggieBot, Max Planck Akıllı Sistemler Enstitüsü, Zürih ve Kopenhag Üniversitesi'nden araştırmacılar tarafından ruh halini iyileştirmek için sarılma ve türevi hareketler yapmak amacıyla tasarlandı. Basitçe söylemek gerekirse robot, iki adet altı serbest dereceli dolgulu robot kolu ile donatılmış basit bir gövdeden oluşuyor. Üçüncü versiyona çıkan HuggieBot, basınç sensörleriyle birlikte sıcak hava ile doldurulabilen veya söndürülebilen şişirilebilir odacıklara sahip. HuggieBot'un gövdesinin üstü adeta her şeyi kontrol eden, içinde bir Ubuntu on dört masaüstü bilgisayarın yanı sıra R O S Kinetic, bir Intel RealSense derinlik algılama kamerası, bir hoparlör ve animasyonlu yüzleri göstermek için bir ekran bulunan üç D baskılı bir kafadan ibaret.